Merhaba, sürtünme kuvveti 3. video. Örnek soru çözümüyle devam ediyoruz. Sorumuz şu şekilde. KS yani K statik sürtünme katsayısı 0,6 ve KK K kinetik sürtünme katsayısı 0,4 olan bir yatay düzlemde 100 kilogram kütleli cismi harekete başlatmak ve hareketi sürdürmek için gereken en küçük kuvvetler nelerdir? Cismi harekete geçirmek için en küçük kuvvetleri ve hareket halindeki en küçük kuvveti hesaplayabilmemiz için öncelikle cismin ağırlığını bulmamız gerekiyor. 100 kilogram kütleli bir cisim, cismin ağırlığı, ağırlık G ile gösteriyorduk. Büyük G harfi ve de kütle çarpı yerçekim ivmesi ile hesaplıyorduk. Yerçekim ivmemiz de vektörel. Ağırlığımız 100 kilogram kütleli cisim çarpı yerçekim ivmesi de 10. Buradan ağırlığımızı 1000 Newton olarak hesaplıyoruz. Ağırlığımızı hesapladıktan sonra artık formülümüzde yerine koyarak ilk olarak statik sürtünme kuvvetini hesaplamamız gerekiyor. Statik sürtünme kuvveti formülümüz hatırlıyorsanız şu şekildeydi. F sürtünme kuvveti eşittir K çarpı N idi. Statik sürtünme kuvveti hesaplıyorsak K yerinde S yani K statiği kullanmamız gerekiyordu. O zaman F sürtünme kuvveti eşittir K statik yerine yazıyorum 0,6. Burada cisim zeminde hareket ettiği için, yani şöyle şu şekilde zeminde hareket ettiği için ağırlığı tepki kuvvetine eşit olacak. Yani ağırlığını tepki kuvveti olarak kullanacağız. Yani N yerine 1000 yazıyoruz. Buradan F statik sürtünme kuvvetini 600 Newton şeklinde bulacağız. İkinci olarak kinetik sürtünme kuvvetini hesaplamamız isteniyor. En küçük hareket halindeki en küçük kinetik sürtünme kuvveti. Onu da aynı formül, tek bir formülümüz var zaten. F sürtünme kuvveti eşittir K çarpı N idi. K yerine KK'yi kullanacağız. Yani K kinetik. F sürtünme eşittir K kinetik 0,4 çarpı 1000. Buradan da kinetik haldeki sürtünme kuvveti 400 Newton hesaplanır. Daha önce de dediğimiz gibi hatırlıyorsanız statik sürtünme kuvveti her zaman kinetik sürtünme kuvvetinden daha büyüktür. Örnekte de olduğu gibi cismi harekete geçirmek için en az 600 Newton uygulamak zorundayız. Cisme ilk hareketi verdikten sonra cismi 400 Newton'luk bir kuvvetle itmeye devam edebiliriz.